Tadımız tuzumuz kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere oldukça ünlü olan, herkesin çok beğendiği San Sebastian Cheesecake tarifini paylaşacağım. Bütün püf noktaları ve ayrıntılarıyla anlatacağım. Bu tarifi yapmadan önce bayağı bir araştırma yaptım ve kendi damak zevkime uygun nasıl pişirmem gerektiğini vesaire hepsini araştırdım ve bu biraz masraflı malzemeler kullanılan bu tarifi sizlere memnun edebilecek bir şekilde ayrıntıları ile tarifini paylaşacağım inşallah. Hepiniz çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Lütfen anlatacağım, paylaşacağım püf noktalarına dikkat edin. Ben çok beğendim. Bundan sonraki favori cheesecake tarifim bu olacak. Oldukça pratik. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle mutlaka ama mutlaka bütün malzemeleriniz oda ısısında olmalı. Kullanacağınız peynir, süt kreması, yumurta hepsi oda ısısında ılık olmalı. Ben 500 gram mascarpone kullandım. Kazakistan'daki arkadaşlar Galbani'nin mascarpone'unu kullanın. Güzel bir lezzet elde etmek istiyorsanız mutlaka. 500 gram mascarpone kullandım. 300 gram da hafif tuzlu krem peynir kullandım. Kazakistan'daki arkadaşlar kremette kullandım. Sizler de mutlaka kremette kullanın. Türkiye'deki arkadaşlar 300 gram standart Pınar'ın labne peynirini kullanabilirsiniz. Veya hafif tuzlu bir peynir kullanırsanız da, krem peynir kullanırsanız da olur. Ben hafif tuzlu bir krem peynir kullandım. Cheesecake'de yerken tuzu belli olmuyor ama mutlaka lezzet katacaktır. Toplamda 800 gram peynir kullanmış olduk. Ardından 400 milim süt kreması ekliyorum. Bunların hepsi ılık olsun. Kazakistan'daki arkadaşlar tadını beğendiğiniz bir süt kreması ve %33'lük olsun mutlaka. Prezidentinkini kullanmanızı tavsiye ederim. Benimle aynı lezzete ulaşmak istiyorsanız. Ardından 300 gram da toz şekeri ekliyorum ve mikserimin orta ayarında güzelce çırpıyorum. Çırpmakta hiçbir sorun yok. Böyle bir mikserinizin olmasına da hiç gerek yok. Normal standart el mikseriyle de bu işi görebilirsiniz. Güzelce pürüzsüz olana kadar çırpılsın istiyorum. O yüzden ara ara spatulam ile şöyle bir karıştırıyorum. Çırpmakta hiçbir sorun yok. Malzemelerimiz ılık zaten. Güzelce pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar çırpıyoruz. Çok fazla değil zaten. Hemen böyle bütün malzemelerimiz odasında olduğu için hemen zaten homojen, ipeksi bir kıvama ulaşıyor.
Artık istediğim kıvama ulaştım. Bir tepeleme yemek kaşığı un, bir tepeleme yemek kaşığı da mısır nişastası kullandım. Ben bir kaba ayarlamıştım. Normalde hani fazladan döküyormuş gibi değil, hani silme şeklinde koyduğum için hani ekstradan dökmüş gibi göründü. Toplamda 2 yemek kaşığı, yani 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta kullandım. Eğer nişastanız yoksa 2 yemek kaşığı un şeklinde de kullanabilirsiniz ama mısır nişastası kullanmanızı tavsiye ederim. Onunla da şöyle hafif bir karışana kadar çırptım. Şimdi sıra geldi yumurtalara. Yumurtalarınız da mutlaka oda ısısına gelmiş olmalı. Yani önceden çıkartıp malzemelerinizi tezgahın üstünde bekletmeniz gerekiyor. Bakıyorum güzelce çırpılmış. Şimdi tek tek yumurtaları ekleyeceğim. Her bir yumurtayı karıştırdıktan sonra ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü o şekilde tek tek yumurtalarımızı kırıyoruz. Şöyle yumurtaların hafif bir karışması yeterli. Çok fazla çırpmanıza gerek yok. Bakıyorum karıştı, diğerine ekliyorum. Yani böyle karıştıkça bir diğerine ekledim ve toplamda 6 adet orta boy yumurta kullandım. Yumurtalarınız çok büyük olursa, büyük large boy olursa 4 adet de kullanabilirsiniz ama orta boy veya küçük boy olursa mutlaka 6 adet yumurta kullanın. Zormuş gibi görünüyor ama inanın en zahmetsiz, en lezzetli cheesecake tarifi diyebilirim. Şimdi kelepçeli kalıbımı ayarlıyorum. Bu kalıpta yağlı kağıdı yerleştirirken bu şekilde yerleştiriyoruz. Düzenli bir şekilde olsun isterseniz önce tabanına, ardından kenarlarını tereyağı ile yağlayıp düzenli bir şekilde yağlı kağıdı serebilirsiniz. Ama genelde cheesecake bu şekilde servis ediliyor. Fırınımı önceden alt üst ayarda 230 derecede ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğiz. Güzelce hazırlamış olduğum karışımı döküyorum. Bu arada ben vanilya eklemedim. Dilerseniz ekleyebilirsiniz ama gerek duymadım. Eklerseniz en son aşamada ekleyebilirsiniz yumurtayla beraber. Pişirme aşaması çok önemli. Alt üst ayarda önceden ısınmış fırına süreceğiz. İlk 15 dakika fansız alt üst ayarda pişecek. Sonraki son 15 dakika fanı açacağız. Toplamda 30 dakika pişireceğiz. Benim gibi bir kıvam elde etmek istiyorsanız bu şekilde. Yani fırından fırına pişme süresi değişebiliyor. Yani ama mutlaka bu tarz tariflerde dakika sormakta çok haklısınız. O yüzden benim fırınım 30 dakikada 230 derecede pişirdi.
Normalde kızardığı zaman çıkarmalısınız. Yani eğer çok hızlı bir pişiren fırınınız varsa hatta 220 derecede de pişirebilirsiniz ama yani ben şu anki fırınıma göre size tam tarif veriyorum. Dakikasını vesaire tam böyle koydum sizlere tam dakika şeklinde bilgi verebilmek için. Benim fırınım bakın 230 derecede alt üst ayarda şu an. Bu şekilde pişiriyorum. Son 15 dakikada fanını açtım ve bu şekilde bitince fırınım haber verdi. Fırından hemen çıkartmadım. Bir 15 dakika tahta kaşık koydum arasına. Bu şekilde beklettim. 15-20 dakika kadar. Ardından çıkardım. Tezgahın üzerine koydum. Tamamen ılıdıktan sonra da buzdolabına kaldırdım. Bu cheesecake'i mutlaka bir gece dinlendirin derim. Muhteşem bir sonuç elde edebilmeniz için. Lütfen anlatmış olduğum püf noktalarına dikkat ederek yapın. İnanın çok güzel sonuç elde edeceksiniz. Kazakistan'daki olan arkadaşlarım çok soruyordunuz hangi peyniri kullanabiliriz, nasıl yapabiliriz diye bu San Sebastian'ı. Benim kullanmış olduğum markaların o peynirlerini, süt kremalarını kullanın. İnanın çok güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Bakın sallanıyor bu şekilde. Ben çok cıvık böyle akışkan bir cheesecake sevmiyorum. Tam istediğim gibi kıvamda oldu. Bu şekilde servis ediyor normalde. Böyle kağıtla konulup servis edilir. O yüzden ben de bu şekilde servis edeceğim şimdi. Hatta yarın gelecek olan misafirlerim için tekrardan kelepçeli kalıba koyarken de benim için kolaylık olacak. Yağlı kağıdı alıp tekrar kelepçeli kalıba koyup üstünü kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Ama şimdi sizlere servis edip göstermek istiyorum. Bu arada 100 gram bitter çikolata, 100 gram da sütlü çikolata, Calbeleut'un çikolatasını kullandım. Kazakistan'daki arkadaşlar, Türkiye'de de var Calbeleut çikolata, pasta malzemeleri satılan mağazalarda satılıyor. Veya herhangi bir tadını, lezzetini beğendiğiniz bir çikolata, 100 gram sütlü, 100 gram bitter olarak benmari usulü eritin. Yani çaydanlığın üzerine bir kaseye koyun, çikolatalar kendi kendine erisin. Bu arada tabakta, koyu bir tabakta daha güzel görüneceği için başka bir tabağa alıyorum. Hani sizlere daha net bir şekilde gösterebilmek için kıvamını. Eritmiş olduğum çikolatayı da üzerine döküp mutlaka çikolata ile servis edin. Tadına varın. Çok özel bir lezzet. Sevdiklerinize yapıp ikram edin. Bence herkes denemeli. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli ve değerli. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Ve sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Muhteşem. Gerçekten tam istediğim gibi bir sonuç. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.